Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman çok acı çekiyor. Yaman Seher'i kaybettikten sonra yolunu ve Seher ile birlikte kendini de kaybettiğini söylüyor. Yaman'ın gücü tükeniyor ve Yaman Seher için gözyaşı döküyor. Yaman yere diz çöktüğü sırada Yaman'ın gözlerinden yaşlar geliyor. Yaman'ın gözyaşlarını görmek benim kalbimi acıtıyor. Hele bir de Seher'in katilinin serbest olması bizlerin canını sıkıyor. İdris'in bir an önce sonu gelmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman zaten çok üzgün, kendini kötü hissediyor. Nana ise her fırsatta Yaman'a hakaret edip onu zorluyor. Nana Yaman'ın katil olduğunu düşündüğü için Yaman'a kötü davranıyor. Bunu biliyorum. Ama Yaman çok acı çekiyor ve ayakta kalmak için uğraşıyor. Yaman'ın dışarıdaki düşmanları yetmiyormuş gibi Nana gerçekten Yaman'ı zorluyor. Ben er ya da geç Nana'nın Yaman'ın masum olduğunu öğreneceğini biliyorum. Ama Nana'nın Yaman'ın masum olduğunu yine Yaman'dan öğreneceğini düşünüyorum. Nana Yaman'ın konuşmalarını dinlerken belki de Yaman'ın bir konuşmasına şahit olacak. Nana yakında İdris hakkındaki gerçekleri öğrenmeye başlayacak. Nana İdris'in hem Yaman'ın hem de kendisinin, yani her ikisini de parmağında oynattığını anlayacak. Umarım İdris'e şantaj yapanlar Yaman ile irtibata geçer. Yaman her şeyi öğrenir ve Seher'in intikamını alır. İdris'in de böylelikle sonu gelmiş olur. Belki Yaman'ın kalbi o zaman biraz olsun huzur bulur. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen.